Evet arkadaşlar, şu an mağaraya doğru gidiyoruz.
<laughs>
Sedat'ım, hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sağ olun duacıyım. Sen nasılsın?
Evet, seni mağaralara götürüyoruz abi.
Çok güzelmiş. Suyu görür görmez içesim geldi de soğuktur şimdi.
Evet, bademciklerin şişmesin.
Evet, daha yeni iyileştim.
Arkadaşlar, ben burada uzun, yani çok uzun süredir burada yaşıyorum. Fakat burada böyle bir şeyin olduğunu bilmiyorum. Yücel söyledi bize. Her zaman motorla buradan geçiyoruz üst tarafından. Yani üst tarafı dediğin 1 kilometre yukarısından gidiyoruz. Tabelaları görüyoruz. Fakat buradan ne hikmetse hiç gelmedik buraya. Dikkat etmemişiz. İlk defa Evet.
Sen gezene soracaksın. Gezene.
Yücel'in sayesinde öğreniyoruz.
<laughs>
İki yakışıklı da arkadan geliyor. Evet, durduralım, bir daha çekeceğiz. Şuradaki naturun güzelliğine baksanıza. Sen dur, ben çekerim seni. Dur şunu durdurayım.
Damals, wo ich Führerschein gemacht habe, fahren vielleicht ein, zwei Leute.
Buradaki manzara böyle.
86, wo ich LKW-Führerschein gemacht habe, war keine Türke da, wo LKW.
Evet, mağaraya doğru gidiyoruz.
Aber Also, Die Höhle ist da, oder?
Schönen Tag noch. Tschüss. Evet, meşhur mağara burada. Şimdi ufak botlara binip botlarla mağaranın içine gireceğiz. Nasıl bir yer merak ediyorum. Göreceğiz. Tabii ki bütün güzellikler hiçbir zaman bedava değil. Güzel şeyler hep parayla oluyor. <laughs> Bilet almamız lazım.
Kahve yokmuş.
Kahve yok, biz bilet alırız şimdi. Arkadaşlar, bir uyanıklık yaptık. Adama minnet rica. Normalinde 12'de binmemiz lazımdı. 1,5 saat sonra hep randevuluymuş. Ama ben yine bir şeyler yaptım. Adamı kafaya aldık 2 dakikada. Uzaktan geliyoruz. Öyle dedik, böyle dedik. İçeriye giriyoruz. Bot geldi. Bu kadar vatandaşın hakkını yedik ama Allah.
Hayır, o değil. Bize ekstra.
Sürücüsü lazım.
Çocuğa, adama ne dedim? Fark etmez dedim. Ben kucakta da giderim dedim. Olmazsa ufak bot alacaksın.
Bana kalırsa çocuk.
Çocuk sürecek bizi.
Hayır, çocuk fiyatı ne? Gidecek, gelirken oradan başka tek başka gidecek.
Yo yo, bununla götürecek bizi.
Görürsün.
Wow.
Evet, mağaranın olduğu yer burası arkadaşlar. Ben bu videoyu kısa keseyim. Daha sonra tekrar ikinci videoyu atarım olmazsa. Video uzun olacak şimdi. Neyse uzun olsun, önemli değil.
Tamam, kısa kes.
İşte motor sürmek demek sadece böyle vuuu deli gitmek veyahut da bizim gibi virajlı yollara gitmek değil. Arada sırada şu güzellikleri de yaşamak.
Böyle tavşanlar gördüm.
Tavşana bak. Tavşana bakın arkadaşlar. Hayret, böyle bir tavşan her zaman her yerde bulamazsınız.
İlk yediğimde çok lezzetliydi.
Tavşan.
Tavşan eti.
Bakayım.
İkinci yediğimde tiksindim.
Kanlı.
Yakışıklı, yakışıklı seksi tamirci.
Üçüncü yediğimde
Ne diyorsun? Benimle tanıştıktan sonra motor sürmek ve doğayı sevmek, <laughs> doğayı sevdirdin sana.
seninle tanıştıktan sonra hayatım değişti. Güzel oldu. Doğayı sevmek, insanları sevmek, virajlara hasta olmak, dağlı yerlerde gazlamak. Hepsi ayrı ayrı bir zevk insana. Ne bileyim ne diyeceğimi şaşırdım şimdi, heyecanlandım.
Bu da eski otobancılardan gidenlerdendi. Şimdi ruhu değişti arkadaşımın. <laughs>
Aşkına eşkiyor. <laughs>
Hakan'ım sen ne diyorsun? Ömer abini tanıdıktan sonra mutlu oldun.
Mutlu oldum abi.
<laughs> Hep mutlusun çünkü yüzü gülüyor hep. <laughs> Böyle mutluluk olmaz. Bülent'im gel sen de bir şey söyle. Geyik yapıyoruz.
Vallahi ne söyleyeyim, Ömer'le tanıştıktan sonra vallahi bir sürü yerler gördük, bir sürü şeyler öğrendik.
Abi bir tane avcı abimiz getirdi.
Hep yalnız takılıyordum.
Eyvallah, eyvallah, sağ ol.
Grupla nasıl gideceğiz, nasıl geleceğiz, epey bir şeyler öğrendik yani. Uymaya çalışıyoruz.
Sağ ol, sağ ol. Ne güzel eğer bir şeyler ben yani övünmüş gibi şey yapmış gibi değil ama yani hep bir şeyleri paylaşmak her zaman güzel.
Yani yok. Yani tecrüben var. Ondan sonra biz de o senin tecrübelerinden tecrübe yapıyoruz.
Ne?
Güzel bir şey yani.
Yani önemli olan zaten bildiğim bir şeyi karşı tarafa gerçekten aktarabilmek. Karşındaki insanın da faydalanmasını sağlamak. Ne kadar güzel. Böyle bir yeri mesela yani her zaman gelme ihtimali olmaz. Tesadüfen konuştuk. Hadi gidelim, ben doğayı seviyorum. Şelale daha çok seviyorum. Şelale, göl. Ama Yücel'le konuştuktan sonra gidelim mi gidelim. Bizim Kuşadası'nda Güzelçamlı'da Zeus Mağarası diye bir yer var arkadaşlar. Duydunuz mu orasını?
Duydum da gitmedim.
Aynı bunun gibi böyle biraz daha yüksekçe. Yaklaşık içinin yüksekliği bir 20 metre vardır ama içeriye doğru böyle gidiyor. Su da kükürtlü. Atladığın zaman var ya sanki köpürüyormuş gibi oluyor su. Bir anda böyle köpükleşiyor su. O Zeus mağarasının oraya ben de gittim. Yüzüyorsun içeriye, mağaranın içine yüze yüze gidiyorsun. Karanlığın içine girdikçe ürperiyor için böyle.
Şey, Pamukkale'nin suyu da öyle. Yukarıda böyle fışır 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 aynı mineral vasa gibi.
Bayağı güzel, değişik. Ha yaşa, yaşa, orada da var.
Pamukkale'nin üstteki o havuz da öyle.
Havuzun arkasından dolaşıp mağaranın içine giriyor.
Yo yo tamam da oradan geliyor da ama o havuzda yüzdüğün su böyle Baktığın zaman oberflächlich aynı Mineralwasser gibi böyle Sprudeln yapıyor.
İçeri giriyorsun tünel gibi yere. Dediğin gibi o da bir de o arka tarafa doğru o kaynağın geldiği yere gittim. Orasını zaten kapatmışlar.
Ama orası arası var baya.
Yok yok, kapatmışlar. Benim dediğim yukarıdaki o termalin olduğu yeri diyor.
Bir yer daha var. 20, yok yok, bir de 20-30 kilometre ileride.
Orası. Oraya gitmedim.
Orada 20-30 kilometre bir yerde böyle merdivenlerle iniyorsun aşağıya dağın içine.
Oraya gitmedim.
Ha, geldi.
Hah, geldi botumuz.
Also.
Murat abi gel, Murat abi gidiyoruz.
Können wir einfach hier durch, ja, ne? Also, der letzte geht's.
Murat abi gidiyoruz, gel.
Haydi.
Ben
Einsteigen, ich komme in so 5 Minuten.
okey. Dur ben şu ön tarafa doğru gideyim. Kamera çekeceğim ya. Gerçi öne de gitsen, öne de gitsen, arkaya da gitsen.
Oradan abi.
Hani abi o ne motor?
E bu nasıl gidiyor? Gel. Gel Sedat.
Adam gidiyor. 5 dakika geliyor adam.
He?
Abi 5 dakika geliyormuş.
Ha, bunun motoru yok mu?
Motor ısınsın da geliyorum dedi. Motor.
<laughs> Was macht der?
Oy.
Ya sen kaç kilosun baba?
Oy. Baba aç karnına 94 geliyor.
<laughs>
Setz dich mal in der Mitte rein. Ja, genau.
Aç karnına 94 geliyorum.
Çektin mi? Aldım hepimizi. Büyük bir maceraya doğru gidiyoruz.
Hayırlısı inşallah, hayırlısı.
Bindik bir alamete.
<laughs> Gidiyoruz kıyamet.
<laughs> Gidiyoruz.
Ama götürmesin.
Gidiyoruz kıyamete.
Ama bu cuma değil.
Bu cuma değil. Günün birinde gideceğiz nasip kısmet olursa.
Ama su buz.
Sen biliyor musun onu?
Soğuk mu?
He, ama bu cuma değil, evet.
Tadına da bakabilir miyiz?
Vallahi sana kalmış abi.
Aa dans ya abi, içilir herhalde yani.
Bir şey yok abi.
<laughs> Niye tükürdün geri?
Yo vallahi normal su gibi.
O su.
Ben gazlı su içiyorum ya.
<laughs> Şimdi diyecek ki biraz
Abi bir de ben
önce işemiştim diyecek.
Yok abi, evdeki buraya gelmez ya.
Ne yazıyor orada? Ach so. M, D, C, C, C bu tarihi kaç oluyor? 1000, 1000, warte mal, da können wir ja gucken.
Römişe.
Also M ist 1000, D ist, was ist D?
1000
Ama Ağustos'u anladım abi.
Bir dakika.
milattan önce.
Aha orada Ağustos.
Yok yok, nein.
D yok ya.
Hayır abi, D var. M, bak C ist 100.
O zaman 10.000 sene olmaz ki.
M ist 1000. Bak M ist 1000, D, X ist, hayır o 9.
Vallahi onu ilkokul öğrendim ama biraz daha işime yaramadı, unuttum yani.
Şuraya normal yazsalar ne var diye.
Yani ne bileyim. Vallahi billahi ya.
Bak şu en altta soldan M, D, C, C, C 3, ondan sonra 9.
Neredeymiş o?
9 Ağustos.
Abi o zaman ne oluyor? MD hiç duymadım ben.
Bakacağım ben şimdi, dur bir dakika.
Bence milattan önce.
Roma harflerinde MD'yi hiç duymadım ben.
Bak, nein, nein.
Sonra?
C'yi de duymadım. X'i biliyoruz da.
M ist 1000 öyle biliyorum ben.
Aber ich habe kein Internet.
Aç bakalım, ben de merak ettim şimdi arkadaşlar.
Ich habe kein Internet.
İnternet yok.
Ama ich mach da mal jetzt Foto.
Ben Nutella okuyamam.
Sonra açıklamasını bilenler buna bir dikkat etsinler. Neymiş? M, D, C, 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 3 tane C, 3 tane çizgi, arada nokta,
Ich habe doch Foto.
Dritte, 9.
1, 1, X, A, U, G.
August 1900 olabilir mi?
Bence de öyle olur onlar.
Nein. Eğer bak D500 ise bak
1900 değil.
D olabilir.
D500 bak bir dakika D500 ise bak 1000 D500
Ben abi sessiz espri yapıyor abi.
1500,
3 tane de 100 var 1800.
Kendi de gülmüyor.
1800, o zaman 3 tane ne oluyor orada?
Koyuyor.
1800 30 30 yo. Sonunda 9 var bak X, X'in önünde 1 var o 9.
Abi çizgiler 1. Çizgiler 1. X'ler
Neyse çocuğa sorarız dur birazdan.
Önünde olursa yok.
X'ler 5 oluyor benim bildiğim.
X'ler 10.
Onun önünde olursa bir
Ama o
Ha V5'ti pardon,
tane
aynen.
V5'ti.
X'in önünde bak çizgi var o 9 demek. 9 Ağustos.
O zaman mı bulunmuş yani burası? 1800, o zaman senin hesabına göre 1000, 1500, 300 daha geldi 1800.
Öyle
Onlar da 30 olmuş olsa 1830.
öyle 30 olmuyor işte o 3 oluyor.
O zaman 300 mü olacak? Olmaz ki o zaman.
Bilmiyorum. Neyse sorarız çocuğa şimdi ya.
Bunlar satın alacak burayı. <laughs> Burayı işletmek için bunlar satın alacak.
Şş, hepimiz arkaya otursak önü kalkıp da mı gideriz? <laughs>
Dann brauchst du keine Motor. Also achso, müssen wir warten, bis der andere rauskommt.
Neyse. Ha geldi.
Also.
Wie sitzt man da hier?
Einfach nachhocken. Das passt.
So einfach, oder?
Ja.
Aber Jungs, auf die Köpfe aufpassen, ne?
Alles klar. Sonst, wie gesagt, einfach auf die Köpfe aufpassen.
Auf die Köpfe aufpassen, ja, Köpfe.
Auf die Köpfe, auf den Kebab aufpassen.
Okay, yani kafanıza dikkat edin diyor.
Auf Köpfe, ja.
Nicht die Finger da zwischen den schwarzen Rand bekommen, weil das sind halt die Felsen.
Ja.
Ansonsten Bilder bitte ohne Blitz, wenn es Fragen gibt, einfach fragen.
Ja, okay.
Alles klar.
Okay.
Ach so, das Zahl oben.
Ach so, ohne Blitz, oder?
Das Römerzahl, was ist das?
Es gibt schon.
1800?
Vorsicht.
1802.
1802.
Ach so, 1802, er hat gefunden hier, oder?
Also.
Nein, nein, da wurde die ja so im Privatbesitz übergeben.
Geöffnet.
Ja.
Aa, 1800'de arkadaşlar burası özelleştirilmiş.
Also
1830'da özelleştirilmiş.
So, also dann einmal herzlich willkommen hier in der Höhle. Mein Name ist Felix und ich darf euch heute hier in die Höhle rein und hoffentlich auch wieder rausfahren. Wir sind jetzt hier im geräumigsten Teil. Hier kann man die aufrechte Sitzhaltung noch einigermaßen genießen. Das verändert sich dann im Verlauf der Fahrt, das kann ich euch versprechen. Ansonsten haben wir hier Wassertiefe von bis zu 3 Metern und der dicke Felsen neben euch, das ist unser Wasserkreisverkehr.
3 metreye kadar derinliği var.
Den benutzen wir normal, wenn wir mit zwei Boote fahren. Das andere kommt gleich vorbei. Man sieht dann, der funktioniert hier souverän.
Links dieses befestigte Boot, das ist unser Stollenboot. Das heißt nicht nur, weil wir hier in einem Stoller sind, sondern weil in diesem Boot da Christstolle eingelagert werden. Also ihr seht, da sind so kleine Brote drin. 450 Stück. Wegen der 80-prozentigen Luftfeuchtigkeit hier in der Höhle und der kühlen Temperatur funktioniert das Ganze einfach wunderbar als kostenloser Kühlschrank. Jeder weiß es, der Chef hat nie Geld, deswegen sind die einfach hier.
Burası buzdolabı gibi soğukmuş. Yani parasız buzdolabı demek istiyor. Bir şeyinizi soğutmak istiyorsanız. Bizi gezdiren arkadaş da Felix. Auf Türkisch Übersetzer.
Yes.
<laughs> Sag evet, merhaba.
<laughs> Merhaba. Merhaba.
<laughs> Also jetzt muss man auf die anderen warten oder was?
Ja, die kommen gerade raus.
Okay. In Brünn, in Tschechien, da gibt es ja auch.
Ja, kann sein, ja.
Ja, aber mit Motorboote und so weiter. Du läufst aber die ganze Berg durch und irgendwann
Aha.
Görebiliyor musun kendini?
Çok yakışıklı çıkıyorum.
irgendwann kommst du dann an den Fluss und von da aus fahren dich dann automatisch so 8 Minuten raus.
Wow, aber krass.
Aber mit Motorboote.
Krass.
Aber musst du auch in Köpfe aufpassen.
Ja, oha. Wusste ich gar nicht.
Felix, eine Frage. Ob mit dem Höhe irgendwas hier gearbeitet, bisschen Höhe gemacht oder das war alles original, oder?
Nee, nee, alles normal. Alles normal, natürlich.
Alles von Natur so.
Alles von Natur so.
Okay.
Şey, Ömer, Kaz Dağları'nda bei uns, Çanakkale, sind auch, wo Winter viele Wasser fließt, aber mit Strömung, volle Pulle.
Mhm. Mhm.
Und im Sommer ist es trocken. Da sind wir immer so 30, 40 Meter draußen, 40 Grad. In der Höhle haben wir Jacke angezogen. Da sind wir 30, 40 Meter mit Taschenlampen bis wir den Grundwasser gefunden haben, weißt du? Es verändert sich auch jedes Mal das Form von den Felsen.
Wow.
Durch, wenn Winter volle Pulle Wasser kommt.
Original Münchner Höhlenstollen. Und dabei helfen die hohe Luftfeuchtigkeit und auch
Soğuk mu? Oo. Şey,
Temin arkadaşa sordum yüksekliğinde herhangi bir çalışma yapılmış mı diye. Hiçbir şey yapılmamış. Nasıl bulunmuşsa o şekilde böyle bırakmışlar. Bu şekilde de insanların hizmetine sunulmuş. Hallo, guten Tag.
So, da können wir mal kurz reinschauen, sehen kann man.
Nee, hier ist nicht Tag. Guten Abend. <laughs> Oder gute Nacht. <laughs>
Wir haben auch Tiere präsentiert.
Evet, yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
So, links oben, da seht ihr, dass hier so Pflanzen wachsen. Einfach nur, weil hier das Licht hinscheint. Das ist unsere Lampenflora. Zum ersten Mal wurde die Höhle hier 1918 mit elektrischem Licht ausgestattet.
1903 yılında elektrik getirmişler arkadaşlar buraya.
Hier unsere
Buradaki özel lambalarla içeride.
Der Wimsener Höhle nämlich Glauben Mag, dann ist die Höhle hier der Eingang ins Fee- und Zwergerreich.
İçerideki şu gördüğünüz yosunlar ve yeşillikler şu lambaların sayesinde canlanıyormuş.
Ne yapıyor? Videoya mı çekiyor?
Evet.
Ja, hey, lass die doch selber kommen.
Ya auf jeden Fall.
Türkiye'dekiler de izlesin ya.
Türkiye'dekiler de izlesin.
Ha, iyi, tamam.
Çocuk temin dedi ki kafanızı kontrol edin.
Okay.
Vorsicht Felix, du bist ganz nah.
Alles gut, danke schön.
International Company.
Vorsicht. Evet, burası bayağı alçak. Kafanızı eğmediğiniz zaman <laughs> yani bir yuvarlak bir şişkinlik yaşayabilirsiniz.
So, wir kommen jetzt zum engsten Teil der Höhle. Also bitte noch einmal ganz klein machen.
Burası en dar olan bölüm.
Alle mit Rückenprobleme hätten sich's vorher überlegen müssen.
Oy. Jetzt ganz tiefe gehen. <laughs> Burası en, en düşük ve en alçak olan yermiş arkadaşlar.
Wie geht's?
Dann verlasse ich euch jetzt.
Kendini gibi hissediyorum.
Okey.
Yat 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 yat.
Ja.
Ja, so viel zum One-Way-Ticket.
Alles gut. Ja.
Aber keine Angst, Tickets für die Rückfahrt sind jetzt bei mir erhältlich.
Oh.
Ja, wir haben die Höhle hier auf 70 Meter befahren, so das Maximum, das möglich ist. Man sieht, hinter geht's nicht weiter.
Hı hı.
Weiterkommen tut man nur mit dem weißen Seil vorne rechts im Wasser. Das ist die Taucherleine.
Ja.
Verlegt auf 1,3 Kilometer, soweit ist die Höhle mittlerweile erforscht. Es ist aber noch kein Ende in Sicht.
Eins, wie viel?
1,3.
1300 metre daha gidiyormuş arkadaşlar bu böyle derinliği.
Ja, wenn man dem Seil da folgen möchte, geht es erstmal 60 Meter einen Schacht in die Tiefe, macht das Ganze zur tiefsten Wasserhöhle in Deutschland. Und dass man sich etwas vor Augen führen kann, ein Tauchgang zur Vermessung dauert hier zwischen 10 und 13 Stunden am Stück.
Okay.
Wow.
Menschliche Knochen wurden hier auch schon gefunden, und zwar aus der Bronzezeit, 3000 Jahre alt. Die Höhle war früher nämlich begehbar, bis ins 14. Jahrhundert. Dann wurde unter die Mühle gebaut, neben dem Gasthof, und somit das Wasser bis hierhin aufgestaut. Vorher war hier drin praktisch nur ein kleiner Bach. Jawohl, wenn es sonst keine Fragen gibt, dann einfach einmal umdrehen, alle bitte.
İçinde 3000 yaşında şey bulmuşlar.
Jawohl,
İskelet bulmuşlar. Yani daha önce meraklı olanlar da bizler gibi, daha doğrusu burasını bulanlar gibi onlar da girmişler içeriye.
Vorne, vorne.
Şimdi girdiğimiz gibi <laughs> çıkıyoruz.
Vorne, Der muss ja auch da rein.
Yani uzun lafın kısası şuradaki beyaz ipi takip ederek daha derinlere kadar gidebiliyormuşsunuz.
dann machen wir Höhle.
Yani şu an bizim geldiğimiz yer yaklaşık içeriye doğru bir 500 metre kadar geldik. Biraz eksik. Yat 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 yat. <laughs> Ne kadar <laughs> gittikçe gidiyoruz.
Weißt du, was er gesagt hat?
Evet, kalkabiliriz.
Der ist ja Aufnahme am Machen. Sagt er, wir sind ja so fast 500 Meter in die Höhle reingegangen.
Ne zaman virajda yatılmıyor abi.
Vallahi. Evet. Şurası da alçak.
Das sind vielleicht 60 Meter, 50 Meter.
Görüyorsunuz, kafamı eğmem lazım. Yoksa kafanızı çarpma ihtimaliniz çok yüksek.
Mehr nicht.
Yani sağa sola bakmak değil, önünüze bakmanız lazım. Sen kafana dikkat et.
Bülent, Bülent, Bülent.
Eyvah, burası da alçak.
Das war gut.
Evet. Yine doğrulabiliriz. Yani bakın ne kadar... Hakan, kafaya dikkat. Yani başka tarafa baktığınız zaman bir anda kafanızı tostlama ihtimaliniz var.
Bir kere vurursan bir daha vurmazsın abi, o acı.
Evet, adamın dediği çiçekler bunlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu özel lambaların sayesinde burada
Bir hayat oluşuyor.
bir hayat oluşuyor.
Yumurtaya can veren Yücel abi.
Yani <laughs>
Oh Mann, oh Mann.
güneşe yakın bir lamba. Güneş ışınına veyahut da ışığına. Gelmeye değer mi? Değer. Böyle bir değişik bir ortamı yaşamak her zaman olmaz. Tabii ki burada da demek ki ejderha mı varmış zamanında bilmiyorum ama
Ejderha.
ejderha varmış demek ki.
Oder? Guck mal, wie weit da vorne.
<laughs> Eyvah eyvah.
Drauf. Hier auf eurer rechten Seite ein Stein, der von der Decke hinten tropft, und das ist tatsächlich der einzige Tropfstein, den wir in der Schauhöhle haben. Weil es der einzige ist, haben wir gesagt, der kriegt einen Namen, weil wir haben ihn ja besonders lieb. Und wir fanden, dass der aussieht wie ein kleiner Elefant, der verkehrt rum in der Decke hängt.
Evet, çıkışa geldik. Sedat dikkat. Sedat dikkat.
Dann bitte noch kurz sitzen bleiben. Ich mach's Boot vorne und hinten fest und dann seid ihr auch schon erlöst.
Felix, danke schön.
Kein Problem. Gerne. So.
Evet, du bist adam.
Bald wir sehen wieder, bestimmt. Andere Freunde bestimmt mit uns.
Der hat genug Werbung.
Bitte noch sitzen bleiben, jawohl.
Komm, komm.
Der hat genug Werbung gemacht.
Bauen wir das auch kurz fest.
Kann man schon aufstehen?
Jawohl. Dann dürft ihr aussteigen. Lasst euch fahren. Wünsche euch einen schönen Tag.
Evet, maceramız
Einfach da aufmachen.
Kaldığı yerden devam.
sona gelmedi. Kaldığı yerden devam ediyoruz.
Ciao.
Ciao Felix. Felix, mach so.
Ciao.
Das ist unsere Logo, wie oder wie sag mal, ein Zeichen, türkische Ochs.
Viel Spaß noch, ja. Oh ja.
Jawohl.
Du bist adam lan.
<laughs> Tschüss Felix.
Ciao, mach's gut.
Evet.
Yok ya, biraz
Bekle. Şöyle. Voltaren.
He, ya.
Küçük kapsülleri var.
Sedat.
Sarı. Selamünaleyküm.
Birisi içeriye girdi. Onu da bekleyelim. Ona da bir hareket çektirelim.
Ja, aber der macht ja nur Dicker, Vorsicht, Auto. O sırf Schmerz wegmachen yapıyor.
Yok abi, bu direkt
Pekala ben Voltaren sürsem de oraya he.
O yakıyor, bu da onun kremi, aynı marka.
He.
İkisini bir kullan, muhteşem olur.
Tamam.
Ama uyuman lazım.
Nasıl uyumam lazım?
Yatıp uyuman lazım.
Yakıyor mu o kadar?
Yok yok, gece değil.
Ha, sürüp ya.
Sen şu an ağrın var mı?
Gündüz, öğleden sonra.
Şu an ağrın var mı?
Ya çok acayip
Bende hap var, vereyim sana bir tane, at onu hemen.
Ya acayip çekiyor.
Şey var bende ya.
O hapı içtim mi elim ayağım döküldü.
Oydorlin var.
Ağrı
Yo yo, bendeki Oydorlin çok rahat. Şu hareket. Bu ne?
2 haftadır başka tır sürüyorum.
Türkische Ox.
Ne oldu anlamadım.
<laughs> Ha bak. Tamamdır abi, içelim.
Bu hareket burada Almanya'da kahve olarak geçiyor ama bizim sanayide, Türkiye'de hep çay,
Çay
olarak.
Şey
Burada çay bulamayız da. Buradaki işaret, çay istediğin zaman böyle yapıyorsun.
Hatta benim usta karşıda yapardı.
He, aynen. Şey, Balık sallama.
Doğru, sallama.
He.
Sallama yapıyorsunuz.
Balık tutuyorum.
Ben sana çay koyayım.
Allah'a ısmarladık, her şey gönlünüzce olsun. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şelaleye doğru gidiyoruz.
Ha, burada yukarıda mı?
Hayır. İkinci.